Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün istek üzerine Necla arkadaşımın bir takipçisinin isteği üzerine sizlere bayan yelek yapımında ve bebek örgülerinde yapabileceğiniz bir model çalıştım. Şu şekilde telefondan göstermeye çalışayım sizlere. Bu şekilde yapılmış bir bayan yeleğinin nasıl yapıldığı sorusu gelmiş. Ben de arkadaşımın isteği üzerine bu modeli sizlerle birlikte çalışmaya karar verdim. Bayan yeleklerinde ve bebek örgülerinde oldukça sık kullanılan bir model. Bir modelim on dokuz ilmek ve katlarından oluşmakta. Aralara birer tane ters ilmek koydum. yirmi ve katları olarak hesapladıktan sonra bir tane ilmek ilave etmeniz yeterli olacaktır. Örgünün başlangıcında kenar ilmeği kullanmadan da modeli rahatlıkla kurabilirsiniz. Ben orta kalınlıkta bir ip ve üç numara şiş ile modelimi çalıştım. Angora iplerle de çok şık duracaktır. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ya da örgüör nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Ben başlangıç için bir sıra ön yüzde düz, arka yüzde ters olarak ördüm. Şimdi hemen modelimin başlangıcına geçiyorum. Modelimi yaparken kenar ilmeği bırakmadım. Bu yüzden bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. üç tane ilmeğimi geliş yönünde düz örer gibi bir kere de topluyorum. Bu üç ilmeği topladıktan sonra bir ilmek doluyorum ve bir tane düz örüyorum. Tekrar bir ilmek doluyorum. Bir tane ters ilmek örerek modelimin yarısını tamamlamış oluyorum. Burada artırdığım ilmeklerimi örgümün başında keserek eksiltmiş oldum. Şimdi tekrar modelimin diğer yarısında bir doluyorum, bir tane düz örüyorum. Tekrar bir tane doluyorum ve üç ilmeğimi geliş yönünde birlikte düz örer gibi kesiyorum. Devamında bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Karışık görünmesine rağmen gayet kolay bir model. Arada bir tane ters ilmek örüyorum ve tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi düz örüyorum. beş ilmek sonrasında üç ilmeği birlikte düz örer gibi kesiyorum. Bir dolayıp bir tane düz örüyorum. Tekrar bir dolayıp ortada bir tane ilmeğimi ters örüyorum.
Şimdi modelimin diğer yarısını yapıyorum. Bir doluyorum, bir tane düz örüyorum. Tekrar bir doluyorum ve üç ilmeği düz örer gibi kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi de düz örerek ilk sıramı tamamlıyorum. Modelim arka yüzde bitene kadar ters ilmekler ters, düz ilmekler düz olarak örülecek. Başka herhangi bir değişiklik yapılmıyor. Bitene kadar bu şekilde ilmekleri aynen örerek devam ediyoruz. Bakın burada düz ilmeğime geldim. Düz örüyorum. Dolayarak artırdığım ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Sadece modelimin tam orta kısmında ve aralarda olan birer tane ters ilmeği arka yüzde düz olarak örüyorum. Örgümün üçüncü sırasında ve tekrar örgümün ön yüzündeyim. Başlangıçtaki bir, iki, üç, dört tane ilmeği örüyorum. Burası her defasında bir tane eksilerek devam edecek. dört ilmeği ördükten sonra sonrasındaki bir, iki, buradaki doladığım ilmek de bu üç ilmeğin içerisinde olmak şartı ile birlikte düz örer gibi kesiyoruz. Tekrar bakın burada düz ilmeğime geldim. Tekrar aynı şekilde bir örüyor, bir doluyorum, bir düz örüyorum ve tekrar bir doluyorum. Bir tane de bir önceki sırada artırdığım ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bu aradaki bir tane devam eden düz ilmeğin hem başında hem de sonunda ilmek artışı yapıyoruz. Bunu da örgünün en başında ilmekleri keserek dengeyi sağlamış oluyoruz. Bir tane ters ördüm. Burası modelimin yarısı. Tekrar bir tane düz ördüm. Ortadaki düz ilmeğe geldiğim zaman bir tane ilmek doluyorum ve bir tane düz örüyorum. Tekrar bir tane doluyorum. Burada bir alt sıradaki artırdığım ilmek dahil olmak üzere üç tane ilmeğimi geliş yönünde düz örerek birlikte kesiyorum. Ve kalan dört ilmeğimi düz olarak örüyorum. Aradaki bir tane ters ilmeğimi örüyorum ve tekrar dört tane ilmeğimi düz örüyorum. üç tane ilmeğimi birlikte düz örer gibi kesiyorum. Bir dolayıp bir düz, bir dolayıp bir düz şeklinde modelimin ilk yarısını tamamlıyorum. İkinci yarısında tekrar bir düz, bir dola, bir düz, bir dola ve üç ilmeği birlikte düz örer gibi keserek sırayı tamamlıyorum. Arka yüz ilmeklerimi terslerimi ters, düzlerimi düz olarak devam ediyorum.
Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Ve başlangıçtan itibaren bir, iki, üç tane ilmeğimi düz ördüm. Her defasında bu ilmekler eksilecek. beş, dört, üç şeklinde her sırada bir tane eksilecek. Sonrasındaki üç ilmeği bir, iki, tabii ki buna bir alt sırada doladığım ilmek de dahil olmak üzere üç ilmeği birlikte düz örer gibi kestim. Bir doluyorum, bir tane düz örüyorum. Tekrar bir dolayarak oluşan iki ilmeğimi de düz örerek yaprağımın ilk yarısını tamamlıyorum. Ortada bir tane ters ilmeğimi örüyorum. Bir, iki tane artırdığım ilmekleri düz olarak örüyorum. Burası ortada devam eden düz ilmeğim. Bu ilmeğin hem başında bir tane dolayarak artırıyorum, hem de sonunda bir tane dolayarak artırıyorum. Burada doladığım ilmekleri sonrasında üç ilmeği birlikte keserek dengelemiş oluyorum. Kalan üç ilmeğimi de tekrar düz olarak örüyorum. Aradaki bir tane ters ilmeğimi örerek modelimi bu yüzden tamamlamış oluyorum. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Bu defa bir, iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum ve bir, iki, üç tane ilmeğimi, bu üçüncü ilmek daima doladığım ve ördüğüm en son ilmek olmak zorunda. Birlikte kesiyorum. Düz örer gibi kestim. Bakın burada bir, iki, üç sıra ajurum oluştu. Bir ilmek doluyorum. Dördüncü ajurumu oluşturuyorum. Ortadaki bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar bir tane doluyorum ve artırarak oluşturduğum üç tane ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Aradaki bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Modelimin ilk yarısını tamamlamış oluyorum. Diğer yarısını örerken aynı şekilde artırarak oluşturmuş olduğum üç tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ortadaki artırma yaptığım düz ilmeğe geldiğim zaman bir tane ilmek doluyorum, bir tane düz örüyorum. Tekrar bir tane ilmek doluyorum. Burada artırmış olduğum ilmeklerimi dengelemek için de bir, iki, üç tane ilmeğimi birlikte düz örer gibi kesiyorum. Ve kalan iki tane ilmeğimi düz örerek aradaki ters ilmeğimi örüyorum ve modelimi bir sıra daha tamamlamış oluyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim ve son sırasındayım. Başlangıçtaki bir tane ilmeğimi alıyorum. Sonrasında bir, iki, üç tane ilmeğimi düz örerek kesiyorum. Böylece örgümün kenarında iki tane düz ilmeğim kalıyor. Hemen sonrasında bir tane ilmek doluyorum ve bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar bir ilmek doluyorum ve daha önceki artırarak oluşturduğum dört ilmeğimi düz olarak örüyorum.
Bu bir tane devam eden düz ilmeğin hem başında hem sonunda arttırma yaparak yan tarafa açılan bir ajur elde etmiş oluyoruz. Bu ajurların başlangıcında da üç ilmek keserek sayıyı dengelemiş oluyoruz. Şimdi modelimizin diğer yarısı için önce bir tane aradaki ters ilmeğimi ördüm. Sonrasında dört tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar düz ilmeğin başındayım ve hemen bir ilmek dolayıp bir tane düz örüyorum. Tekrar bir ilmek dolayıp üç ilmeği birlikte düz örer gibi kesiyorum. Ve kalan ilmeğimi de düz örerek son bitiminde iki tane düz ilmeğimi örerek sıramı tamamlamış oluyorum. Aradaki ters ilmeğimi ördüm ve modelimi arka yüzden aynen örerek geliyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Bu ajurların sırası bir, iki, üç, dört, beş taneye tamamlandığı zaman örgümün burası son artırdığım ilmeğim, başlangıcında ve sonunda iki tane ilmeğim kaldığı zaman modelimi bitirmişim demektir. Şimdi tekrar ikinci modelin kurulumunu yapıyoruz. Ve ilk başlangıçtaki işlemleri burada tekrarlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. beş ilmekten sonraki gelen üç ilmeği birlikte kesiyorum. Bir ilmek doluyorum, bir tane düz örüyorum. Bir ilmek doluyorum, ortadaki ters ilmeğimi örerek modelimin ilk yarısını tamamlamış oluyorum. Aynı şekilde bir ilmek doluyorum, bir tane düz örüyorum. Bir ilmek doluyorum, sonrasındaki üç tane ilmeği birlikte düz örer gibi kesiyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane daha ilmeğimi düz örerek ilk modelimi tamamlıyorum. İki modelimin arasında bir tane ters ilmeğim var. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Hemen sonrasında üç tane ilmeğimi birlikte kesiyorum. Bir ilmek doluyorum, bir tane düz örüyorum. Tekrar bir ilmek doluyorum, ortadaki ters ilmeği örüyorum. Bir ilmek dolayıp bir tane düz örüyorum ve tekrar bir ilmek dolayarak üç ilmeği birlikte kesiyorum. Bu ortada dolama yaptığımız bölüm bir, iki, üç, dört tane olmalı. dört tane arttırma yeri yapıyoruz. Burada kenarlarda da üç ilmeği keserek iki tane ilmeği yok etmiş oluyoruz. iki artırdığımız ilmeği bu tarafta yok ediyoruz. iki artırdığımız ilmeği de örgünün sonunda yok ediyoruz. Kalan beş ilmeği düz örerek sıramı tamamlıyorum.
Bu şekilde ikinci sıranın kurulumuna da başladık. Aynı şekilde bu son artırdığımız ilmek dahil olmak üzere üç ilmeği kesiyoruz ve sonda bir tane ilmek kesilecek kalana kadar devam ediyoruz. Sonda bakın iki tane ilmeğim kalmış ve artırma sırası bir, iki, üç, dört, beş tane olmuş. Modelimi bitiriyorum. Ve sonrasında tekrar ikinci modelimi yapmaya başlıyorum. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.